Neden mutsuzsun biliyor musun? Çünkü hayatının tam merkezine seni seveceğini düşündüğün birini aldın. Her şeyim dedin, o olmazsa olmaz dedin, İnandın, güvendin. İnsanların seni yarı yolda bırakabileceğini hiç düşünmedin. Şimdi sana boş ver, umursama, mutlu ol. Geçer gibi cümleler kurarsam seni bir yalana bağlamış olurum. Ama bunu yapamam. Boş vermeyeceğini biliyorum. Başını her yastığa koyduğunda bunu düşünerek uyuyacağını biliyorum. Hatta uyuyamadığını da biliyorum. O gecenin nasıl sabah olduğunu da biliyorum. Senden tek bir isteğim var. Bu bir hataydı. Kabul et. Güzel bir tecrübeydi. Güzel bir anı oldu. Bundan sonra hayatının merkezine hiçbir insanı alma. Kendin için yaşa. Biraz daha üzülüp kırılacaksın ama gün sonunda çok güçlü bir insan olacaksın. Bak, mutlu olacaksın demiyorum. Çok güçlü bir insan olacaksın diyorum. Çünkü mutluluk gelip geçici bir şeydir. Kendini hiçbir zaman ihmal etme bir tanem. Biraz daha üzül abicim. Sonra yine konuşuruz. Görüşürüz.